Hadi beni iyi bir şey yap.
Almak istediğim şey bu değildi. Ama bu da idare eder.
Büyük patlamanı istemiştin.
Ve bu da dedikleri gibi buraya kadar.
Ben on Omniverse serisi neden sevilmedi? Elbette bunu herkesin nezdinde söylemiyorum. Ancak bu konuda birçok insanın sert eleştiriler yapması ve o dönemin şartlarında bu konuda fazlasıyla konuşulmasından dolayı bu soruyu sormak istedim. İnternette biraz araştırma yaptığımda bu konuda birçok video rastladım ve benim de bu konuda konuşmam gerektiğini düşünüyorum. Bana kalırsa bu seri birçok bakımdan fazlasıyla iyiydi. Elbette serinin sevilmemesine yol açan pek çok durumda söz konusuydu. Evet, bugün sizlerle birlikte bu konu derinlemesine konuşup bilmemiz gereken her şeyi açığa çıkartacağız. Ancak videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Evet dostlar, eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim.
Gwen. Tamam, tamam, tamam Gwendolyn. Ee, sen ve Kevin çantalarınızı hemen toplayın. Yolculuğa çıkıyoruz.
Ben on Omniverse serisini benim gibi sevenler olduğu gibi hikaye anlatımı veya tarzından dolayı sevmeyen insanlar da olabilir. Bu sadece Ben on Omniverse serisi için değil, aslında önceki seriler için de geçerlidir. Ancak bana kalırsa Ben on Omniverse serisinin sevilmemesinin en temel sebeplerinden bir tanesi bence animasyon tarzıydı. Şunu kabul edelim ki dostlar, önceki Ben on serilerinden farklı olarak Omniverse daha farklı bir çizim tarzı ve animasyon stiline sahipti. Hatta çok iyi hatırlıyorum, o dönem Cartoon Network'te dizinin ilk fragmanları çıktığında gerçekten şaşırmıştım çünkü animasyon tarzı fazlasıyla değişmişti. Şimdi doğruya doğru. Ben de Omniverse serisini seven biri olarak ilk başlarda bu animasyon tarzını gördüğümde gerçekten fazlasıyla yadırgamıştım. Ancak diziyi izlemeye başladıkça zamanla bu animasyon tarzını da benimsemeye başlamıştık. Ama bazı izleyiciler bu tarz değişikliği ve karakterlerin yeniden tasarımlarını sevmediler ki gayet de haklılar. Valla şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki Omniverse serisinde eskiden tanımış olduğumuz diğer tüm karakterlerin hepsi fazlasıyla değişmişti. Ve açıkçası çoğunun Omniverse versiyonu fazlasıyla berbattı. Ancak insanların en çok moralini bozan şey elbette daha önceki serilerden tanıdığımız önemli karakterlerin aptal gibi gösterilmiş olmasıydı. Bu durum bazı izleyiciler tarafından fazlasıyla eleştirilmişti. Demin de söylemiştim, bu serinin ilk duyurulduğu dönemi çok iyi hatırlıyorum. Serinin fragmanını ilk izlediğim zaman karakterlerin tasarımlarını gördüğümde ben de biraz yadırgamıştım.
Özellikle ana karakter Ben Tennyson'ın görüntüsü oldukça değişmişti. Ancak hikaye bakımından bizlere daha fazla şey verdiği için zamanla bu durumu göz önünde bulundurmadım. Elbette seride gözüme batan karakterler oldu mu? Oldu. Buna örnek verecek olursam ilk olarak Gwen'in seri içindeki büyük değişimi ya da Büyük Baba Max'in belli olmayacak derecede tuhaf görünen gözleri buna bir örnekti. Zaten Kevin mevzusuna hiç girmiyorum. Sanırım bu karakterlerin bu kadar gözüme batma sebepleri belki de geçmişte onları daha fazla izlediğim için olabilir. Sizler de hangi karakterlerin tasarımlarından hoşlanmadığınızı yorum kısmında belirtebilirsiniz. Şu da bir gerçek ki Omniverse önceki serilere göre daha uzun bir seri olduğu için bizlere daha fazla karakter ve hikaye izletmişti. Ancak canlar, şu konuda hemfikir olmalıyız ki seri oldukça karmaşık bir hikaye anlatımına sahipti ve bazı izleyiciler için bu yeni hikaye yapısı ve ton değişikliği hoş karşılanmadı. Seriye daha fazla komedi unsuru eklenmiş olması da bazı izleyiciler için ciddiyetten uzaklaşma olarak algılandı. Zaten şu da bir gerçek ki seri içinde yer alan bazı sahneler bence gereğinden fazla absürttü. Elbette bunun yanı sıra birçok bölümün içinde yer alan flashback sahneler de hikayenin gidişatına ve özellikle de eski izleyiciye biraz farklı gelmişti. Açıkçası yine hemfikir olmamız gereken bir konu varsa Omniverse serisinde gereğinden fazla flashback sahnesi olmasıdır. Diğer serilere baktığımızda bu kadar eskiye dönük sahne yoktu ancak Omniverse serisinde boş kalan yerleri doldurmak için çok fazla flashback sahne kullanmışlardı. Tabii ki de bu sahneleri seven de olabilir, sevmeyen de olabilir. Ancak bu sahneleri gereğinden fazla kullanmak insanı bir yerde sıkabilir. Tüm bunlar bir yana bazı hayranlar karakter gelişimlerinin ve ilişkilerinin önceki serilere göre daha zayıf olduğunu düşündüler. Valla bu konuda açık ve net bir şekilde yorumumu yapmam gerekirse bence karakter gelişimi ve karakterlerin arasındaki dinamik bakımından en başarılı seri Alien Force serisiydi. Gerçi Ultimate Alien'da da bu konu biraz ön plandaydı ve gerçekten iyi işlenmişti. Ancak Alien Force serisi Ultimate Alien'dan da biraz daha ön plandaydı. Dikkat ederseniz özellikle Alien Force serisinin ilk bölümlerinde bazı duyguları gerçekten iyi bir şekilde bize yansıtmayı başarmışlardı. Karakterlerimizin özellikle Alien Force serisinde yer alan Ben Tennyson'ın zamanla nasıl olgunlaştığını gerçekten iyi bir şekilde bizlere izletmişlerdi. Alien Force serisinde bir yandan mizahi açısını ve çocuksu tavrını göstererek bizleri güldürebiliyordu, bir yandan da büyük bir lider olmanın nasıl bir sorumluluk olduğunu bizlere gösterebiliyordu. Açıkçası karakterler arasındaki dinamikler de fazlasıyla iyiydi. Özellikle Kevin'in ekibe ilk dahil olduğu dönemlerde karakterler arasındaki sohbetler fazlasıyla güzeldi. Karakterlerimizin yaşamış olduğu maceralarla birlikte zamanla karakterlerin arasındaki düşmanlık sıkı bir dostluğa dönüştü ve bunu bize gerçekten kaliteli bir şekilde gösterdiler. Açıkçası benim seri içinde en sevdiğim ikili Ben Tennyson ve Kevin Levin'di. Özellikle bu ikilinin arasında geçen diyaloglar beni gerçekten fazlasıyla tatmin ediyordu. Tüm bu olumlu ve iyi yönlerin yanı sıra seri içinde karanlık temalara da yer vermişlerdi. Öfke, nefret gibi şeyler de vardı ve bu serinin gerçekten tamamlanmasına yardımcı oluyordu.
Özellikle Alien Force serisinin ilk sezonunda yer alan ilk birkaç bölümü izlerseniz ne demek istediğimi zaten anlayacaksınızdır. Tüm bunların yanı sıra Alien Force serisinde aşk ve flörtleşme gibi kavramlar da vardı ve bunun cıvını çıkarmadan da seriye güzel bir şekilde yedirmişlerdi. Özellikle seri ilerledikçe Kevin ve Gwen arasındaki ilişki fazlasıyla güzel olmaya başlamıştı. Neyse, Alien Force serisini başka bir videoda övmeye devam ederiz. Şimdi asıl konumuza dönecek olursak, Omniverse serisinde özellikle ana karakterimiz Ben Tennyson'ın değişen kişilik yapısı ve arkadaşlarıyla olan diyalogları bazı izleyiciler tarafından tatmin edici bulunmadı. Bu konuya şöyle bir açıklık getirebiliriz. Mesela biz daha yeni seriye alışmaya başlarken bir anda ekibin iki önemli üyesi ve dizinin iki önemli yan karakteri olan Kevin ve Gwen'e veda ettik. Elbette serinin devamında bu iki karakteri birçok kez görsek de eski ekibin vermiş olduğu havayı bir türlü yakalayamadılar. Bunun yanı sıra Büyük Baba Max de yine seri içinde oldukça az görünen karakterlerden biriydi. Yapımcılar bu karakterleri kullanmak yerine seriye yeni dahil olan Rook'la devam etmek istemişler. Elbette Rook'un kim olduğu hakkında bilginiz vardır diye düşünüyorum. Ancak ben bilmeyenler vardır diye yine de söyleyeyim. Rook bu seride Ben Tennyson'ın yeni ekip arkadaşıydı. İkilinin arasındaki dinamik zaman zaman insanların hoşuna gitse de bana kalırsa eski Ben on ekibinin havası bir türlü geri gelmiyordu. Tüm bunların yanı sıra Ben on serisi zamanla hedef kitlesi olarak değişiklik göstermişti. Omniverse serisi daha genç bir izleyici kitlesi hedef almak için tasarlanmış gibi görünse de bu yeni tarz ve hikaye yapısı eski hayranlar arasında istenmeyen bir değişiklik olarak algılandı. Zaten bunu az önce de konuşmuştuk. Aslında adamlar hem eski kitleyi hem de elde etmek istedikleri yeni kitleyi diziye çekmek istediler. Ancak o dönemde seriyi takip eden eski izleyiciler dizinin geçirmiş olduğu bu büyük değişimden dolayı hayal kırıklığına uğradığı için ister istemez dizinin izleyici kitlesi ve beklentisi oldukça değişmiş oldu. Elbette değişim anlamında sadece Ben on Omniverse serisini suçlamak oldukça yanlış olurdu. Tıpkı az önce söylediğim üzere Ben on serisi zamanla kendi içinde belli başlı değişimler göstermişti. Ancak Omniverse serisinin diğer üç seriden daha farklı bir tarza sahip olması izleyici kitlesini en çok etkileyen durumlardan biriydi. Şimdi bu seriyi seven de olabilir, sevmeyen de olabilir, takip eden de olabilir, takip etmeyen de olabilir. Ancak şu konuda bana katılmanız gerekiyor ki bu son Ben on faciası olan Ben on Reboot'tan on kat daha iyi bir seriydi. Vallahi söylemiş olduğum bu laf eski takipçiler için bence nesnel bir durumdur. Sonuçta bizler Ben on Reboot serisinde beterin beterini gördük, değil mi? Sonuç olarak Ben on Omniverse serisi önceki serilerin kazandığı popülerlik ve takdiri elde edemedi. Özellikle serinin tarz değişikliği, hikaye yapısındaki karmaşıklık, karakter dinamiklerindeki değişiklikler ve genel izleyici beklentilerindeki uyuşmazlıklar serinin genel olarak sevilmediği görüşünü pekiştiren sebepler olarak karşımıza çıkıyor.
Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Ben on Omniverse serisinin neden sevilmediği hakkında konuştuk ve umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca içeriklerimize hype puanları göndererek videolarımızın öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.